Arkadaşlar herkese merhaba. Biliyorsunuz ki artık Kasım ayını bitirmek üzereyiz ve ara tatili de geride bıraktık. Şimdi online eğitime geçtiğimiz için de birçoğunuzun kaygılarının arttığının farkındayım. Sizlerden geçen hafta sıkıntı çektiğiniz konularla ilgili sorular yönlendirmenizi istemiştim. Siz de çok güzel sorular sormuşsunuz. Şimdi gelin hep beraber bu soruları cevaplandıralım. İlk olarak Yağmur Yaren'le başlayalım. Yağmur bize demiş ki hocam 7. sınıfım ve LGS heyecanım var. Motivasyon videoları yapar mısınız demiş. Tabii ki de yaparız Yağmurcuğum. Unutma ki sen henüz 7. sınıfsın. Yani bu senenin dışında LGS'ye girmek için koskoca bir yılın daha var. Bence kendine sık sık bunu hatırlatırsan en büyük motivasyon kaynağını sağlamış olursun. Bunun dışında 7. sınıfta kendine ayırabileceğin, kendini keşfetmeye ayırabileceğin çok fazla vaktin var. 8. sınıfta kitap okumak gibi, yeni nesil sorulara alışmak gibi şeyleri geride bırakmış olmamız gerekiyor. O yüzden bu yıl kitap okuyarak paragraf sorularındaki başarını arttırmaya çalış. Bunun dışında yeni nesil soruları çözmekte kendini ilerletebilirsin. Aynı zamanda nasıl daha iyi çalıştığını öğrenirsen de 8. sınıfta işin çok daha kolay olacaktır. Peki başka neler yapabilirsin bu sene? Kendine küçük hedefler belirleyebilirsin. Evet, öncelikle bir lise hedefimiz olmalı. Bu kaçınılmaz ama mutlaka ve mutlaka küçük hedeflerle var olan motivasyonu da arttırabilmelisin. Yani bu hafta şu kadar soru çözeceğim, bu hafta şu kitapları bitireceğim ya da bu hafta şu soruları öğretmenime soracağım gibi küçük küçük hedefler ve bunları başarabildiğini görmek senin için en büyük motivasyon kaynağı olduğunu lütfen unutma. Şimdi ise gelelim Ayşenur'un sorusuna. Ayşenur da bize demiş ki hocam günde kaç tane soru çözmeliyim? Ayşenur'cum bunu en iyi belirleyebilecek olan kişi tabii ki de sensin. Bu konuda lütfen rehber öğretmeninden de destek al. Beraberce sana bir uygun program hazırlayın ve soru sayılarını belirleyin. Ama ben genel olarak sana şunu söyleyebilirim. Eğer ki ders çalışmayı seven, ders çalışma alışkanlığı olan ve aynı zamanda yüksek hedefleri olan bir öğrenciysen günlük 150 soru, 140 soru civarı soru çözmen senin için yeterli olacaktır. Ama eğer diyorsan ki hayır hocam ben ders çalışma alışkanlığını henüz kazanamadım, o kadar iyi ders çalışamıyorum, odaklanamıyorum, böyle problemlerim var diyorsan günlük 60-70 soru senin için şimdilik yeterli. Bunu zaman içerisinde artırabilirsin. Günde 2 branş şeklinde yani fen bilgisi ve sosyal bilgiler çalışabilirsin. Ama aynı zamanda mutlaka ve mutlaka programına günlük 10 ya da 15 soru şeklinde paragraf soruları eklemen gerekiyor. Bunları yaptığında LGS için hazırlanmaya başlamış olacaksın. Benzer bir soru ise Naz'dan gelmiş. Naz da bizlere demiş ki hocam günde kaç tane yeni nesil soru çözelim? Eski nesil soru çözmeye devam edelim mi? Şimdi eski nesil sorular bizim bilgimizi direkt olarak ölçen sorulardı. Yani eğer ki o konuyu ezberlediysen soruyu hemen yapabiliyordun. O yüzden ben eski nesil soruları ara vermenizi uygun bulmuyorum. Yani her gün eski nesil soruda mutlaka bizim çözmemiz gerekiyor. Böylece konuyu daha pratik bir şekilde pekiştirebiliriz.
Peki yeni nesil soru ne kadar çözeceğiz? Bu da sizin günde kaç tane soru çözdüğünüze bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Ama şunu söyleyebilirim genel olarak. Günde diyelim ki Türkçe ve matematik çalışıyorsun. İşte Türkçeden 10-15 tane, matematikten de yine 10-15 tane şeklinde yeni nesil soru çözebilirsin. Genelde matematik dersinde zorlandığınız için ben ders programlarına her gün 10 tane yeni nesil matematik sorusuna mutlaka ekliyorum. Sen de eklersen başarının arttığını göreceksin. Dördüncü olarak Hayalperest Kız bize demiş ki hocam çok fazla yanlış yapınca moralim bozuluyor ve çalışma isteğimi kaybediyorum. Ne yapmalıyım demiş. Şunu unutmayın ki yanlış yapmak sizler için çok önemli bir fırsattır. Ne demek istiyorum? Bazen konu tekrarı yaptığımızda eksik olduğumuz şeyleri gözden kaçırabiliriz ve farkına varamayabiliriz. Ama yanlış yaptığımızda o sorunun bizim bir eksikliğimiz olduğunu çok daha iyi farkına varıyoruz. Tabii ki şunu yaparsanız eğer işte yanlış yaptınız ya da boş bıraktınız o soruyu yanlışmış deyip geçerseniz evet gerçekten yanlış yapmaktan korkmalısınız. Çünkü oradaki eksikliğinizi tamamlamamış olursunuz. Ama yanlışlarınızı ya da boşlarınızı öğretmenlerinize, arkadaşlarınıza ya da bir aile büyüğünüze sorarak tamamlarsınız. Yanlış yapmaktan hiç ama hiç korkmayın. Bu hataları sınavda bir kere daha yapmayacağınız anlamına gelir. Bilal ise bize demiş ki hocam derse odaklanmanın yolları nelerdir? Bilal'cim öncelikle dikkatin çabuk dağılıyorsa senin odağını, dikkatini neyin dağıttığını keşfetmeye çalış. Bu genelde telefon oluyor, tablet oluyor ya da bilgisayar oluyor. Sizler telefonunuzun ya da tabletinizin sesini kıstığınızda dikkatinizin dağılmayacağını düşünüyorsunuz. Ama bildirim geldiği zaman ne oluyor? Ekran yanıyor. Bir arkadaşınız size oyun oynayalım ya da dışarı çıkalım diyebilir ve siz ders çalışma esnasında bunu gördüğünüzde tabii ki de dikkatiniz dağılır. O yüzden telefonu, bilgisayarı, tableti mümkünse odanın dışarısına çıkartalım. Bunun dışındaysa dikkatinizi başka neler dağıtıyor? Gürültü mü dağıtıyor, ses mi dağıtıyor, ışık mı dağıtıyor? Lütfen bunları keşfedin. Bunlar dışında belki de çalıştığınız dersi sevmediğiniz ya da sıkıcı çalıştığınız için de dikkatiniz çok daha fazla dağılabilir. Burada konuyu ve çalışmayı daha eğlenceli hale getirmek için de renkli kalemler ve postitler kullanabilirsiniz. Burada son olarak da odağımızın devam etmesi için çalışma ortamımız çok önemli. Çok sıcak ya da çok soğuk ortamlar bizim dikkatimizi çok daha hızlı dağıtır. Aynı zamanda ışık da çok etkili. Çok parlak bir ışık ya da çok koyu, çok karanlık bir ışık olduğunda ne yapıyoruz? Birazcık uykumuz geliyor ve motivasyonumuzu da kaçırmış oluyoruz. Bugün sizlerin sorularına cevap verdik. Eğer farklı sorularınız varsa lütfen yorumlara yazmaya devam edin. Biz ara ara sorularınızı cevaplandırmaya devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.